Tahsisinin yapılmamasına komisyonca oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclisin takdir ve tasviplerini saygıyla sunarız. Komisyon üyeleri Mehmet Ali Talay, Salih Tekeli, Kürşat Ertuğrul, Murat Deniz, Yüksel Yanmaz.
Evet arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul eden, etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kartaltepe Komisyonu.
Komisyon raporudur. Belediyemiz Meclisi'nin sıfır iki on bir iki bin yirmi tarihli oturumunda komisyonumuza havale edilen Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün mülkiyeti belediyemize ait İstiklal Mahallesi yüz kırk bin seksen ada bir parsel üzerindeki G ve H bloklarda bulunan ekli listede bağımsız bölüm ve no, kat, brüt ve net alanları belirtilen taşınmazların beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun on sekiz E maddesine istinaden ihale suretiyle satışının yapılabilmesi konusu komisyonumuzca incelenmiştir. Komisyonumuzca yapılan çalışmalar neticesinde mülkiyeti belediyemize ait İstiklal Mahallesi yüz kırk bin seksen ada bir parsel üzerindeki G ve H bloklarında bulunan ekli listede bağımsız bölüm, no, kat, brüt ve net alanları belirtilen taşınmazların ihale suretiyle satış talebi oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclisin takdir ve tasviplerini arz ederiz. Plan Bütçe Komisyonu üyeleri Mehmet Ali Talay, Salih Tekeli, Kürşat Ertuğrul, Murat Deniz, Yüksel Yanmaz.
Evet arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul eden, etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mehmet Üçöz Bey geldi. Hoş geldiniz. Evet, teşekkür ediyoruz. Plan Bütçe Komisyonu oyladık. İmar Komisyonu.